Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir Hot Wheels kolisi açılışında birlikteyiz. HDG 52 979G kodlu kolimizi aldık. İçerisinden Ultra Hot serisi çıkıyor. Toplamda 10 araç var. 8'i birbirinden farklı araçlar. Hazırsanız açılışa geçelim. Evet arkadaşlar, kolimiz bu şekilde. Hemen açılışına geçiyorum. Toplam 12 araç çıkıyormuş arkadaşlar. 10 tane değil, 4 tane farklı araç çıkıyor. Açılışta yanlış bilgi vermişim. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 8 artı 4'müş. Orada benim bir bilgi yanlışım varmış. Neyse, açıp öğrenmiş olduk. Şöyle sıradan çekelim arkadaşlar. İlk iki aracımız 8 numaralı araç. Hottest Metal Cars in the World. Neymiş? COPO Corvette. 5 numaralı araç geldi. Bu da 5. 6, 7. Şöyle dizelim. Hepsini bir koliden çıkartalım. Sıraya bir oturtalım. 8 burada. 7 şurada bir yerdeydi. Evet, 7 numara, 6 numara, 5 numara, 5'ten 2 tane var. Şurada 1 numara, 2 tane var. 4'ten 2 tane var. Şöyle 5, 4, 3, 2 ve 1. Toplamda 8 tane birbirinden farklı aracımız, 4 tane de farklı araç çıktı arkadaşlar içinden. Çıkan 4 taneyi tekrardan göstermek gerekirse 8 numaradan bir tane daha çıktı. 4 numaralı araçtan 2 tane çıktı. 1 numaralı araç Ford Escort 2 tane çıktı. 5 numaralı araç Porsche 356 Outlaw 2 tane çıktı. Evet, şöyle sıradan 1 numaradan açılışımıza başlayalım arkadaşlar. 70 model Ford Escort RS1600. Şöyle kartonetli hali.
Alt kısmımız plastik arkadaşlar. Jantlarımız çok değişik ama tatlı olmuş. Lastiklerimiz plastik. Aracımız parlak gold renginde. Şurada Escort yazısı bizi karşılıyor. Arkada Hot Wheels logomuz var. Kapı kolumuz, aynamız mevcut. Camımız açık. Arka cam kapalı. Hafif bir film var gibi, evet, arka camda inceden bir film var. Ön ve arkada yok. Şöyle bakacak olursak şurada bir sticker detayımız var. İnce bir çizgimiz mevcut. Aracı gayet sevimli göstermişler arkadaşlar. Üst kısma gelecek olursak, üstten baktığımızda bagaj çizgilerimiz gayet belirgin. Üst tarafımız sade. Ön kaput çizgilerimiz belirgin. Kaput üzerinde iki tane beyaz yarış çizgimiz mevcut. Siyahla da detaylandırılmışlar çizgiyi arkadaşlar. Diğer yana gelecek olursak burada bir ayna mevcut değil. Yolcu koltuğunu aynasız yapmışlar. Kapı kolumuz mevcut. Ford logomuz burada mevcut. Diğer tarafta var mıydı? Evet, orada da varmış, atlamışız. Depo kapağı koymuşlar mı bu araca? Depo kapağı koymamışlar arkadaşlar. Onun dışında yan tarafla birebir aynı. Bir tek farkı aynasının eksik oluşu arkadaşlar. Arka kısma gelecek olursak arkada şöyle krom detaylarımız çok tatlı olmuş. Stoplarımız gayet tatlı olmuş arkadaşlar. Ön kısma gelecek olursak far detayları hoş olmuş. Ön kısımdaki aparatları gayet tatlı olmuş. Araçta plaka mevcut değil arkadaşlar. Ne önde ne arkada bir plaka yok. Plaka yerimiz var ama plaka koymamışlar araca. Onun dışında iç döşemelerimiz krom renkte. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Araç parıl parıl parlıyor ama sevimli bir görüntüsü var arkadaşlar. Gidiş kısmına da şöyle bir bakacak olursak lastikleri plastik olduğu için çok iyi değil gidişi ama yine de fena değil. 10 üzerinden 7 puan veriyorum buna arkadaşlar. Sırada 2 numaralı aracımız Volkswagen T1 GTR. Şöyle hemen onu da açalım.
Bunun da alt kısmı plastik arkadaşlar. Lastiklerimiz plastik. Aynı jant stili bunda da var. Volkswagen'in panel vanı gayet tatlı olmuş. Pembe renkle siyah renk birbiriyle uyumlu olmuş. 25 numaralı sticker'ı hoş olmuş. Şurada Goodyear yazımız var. Böyle alevli bir sticker koymuşlar. Şu kapı girişi gibi bir şey yapmışlar buraya ama hani çok bir anlam veremedim. Aracın canlısını görmediğim için bir şey diyemiyorum. Araçta bir ayna falan yok. Bu tarafta diğer tarafta birebir aynı. Üst kısmı açılıyor olabilir mi acaba? Şuraya bir girinti çıkıntılarını gördüm. Birazdan onu deneyeceğim. Şimdi arka kısma geliyorum arkadaşlar. Arka kısımda stoplarımız var. Şöyle bagaj kapağımızın açılır hali var. Açılmıyor muhtemelen de detaylandırmışlar. Yine 25 numaralı sticker'ı buraya da koymuşlar. Plakamızda da Hot Wheels logomuz var. Herhangi bir egzoz söz konusu değil. Ön kısma gelecek olursak önde kocaman bir Volkswagen logomuz var. Tamamen filmli camlarımız var arkadaşlar. Far detaylarımız, sinyal lambalarımız verilmiş durumda. Şurası muhtemelen hava kanalı. Şöyle tepeden bakacak olursak aracımızın çamurlukları dışa çıkmış durumda. Hoş gözüküyor. Üst kısmında da şöyle bir X var. Şurası cam tavanmış gibi içi gözüküyor gibi. Şimdi açmayı deneyeceğim. İnşallah kırılmaz. Evet, açılıyormuş arkadaşlar. Açılmış hali bu şekilde. Tek kişilik araç bu nasıl oluyor panel van? Değişik yarış arabası mı? Nedir bu bilmiyorum. Canlısını görmüş veya haberlerde okumuş olan varsa yorumlarda belirtirse çok sevinirim arkadaşlar. Araba motordan oluşuyor muhtemelen. Baksana şuraya. Yani koltuk boyutunda fan var şurada. Değişik bir araçmış. Evet, kapağını takıp 10 üzerinden buna da 7 verip uğurluyorum arkadaşlar. Bu belki 6 bile alabilirdi yani. Evet, sırada serimizin 3. aracı 89 model Mazda Savanna RX-7 FC3S.
Alt kısmımız plastik. Lastiklerimiz akışkan. Yine aynı jant figürünü burada da görüyoruz. Jantlarımız krom. Aracımızın iki tarafında da ayna mevcut. Şöyle bir stickerımız var. Kapı girinti ve çıkıntıları gayet belirgin olmuş. Kapı kolumuz var. Şurada depo kapağımız mevcut. Diğer yana bakacak olursak diğer yanda ötekiyle birebir aynı. Pek bir farklılıkları yok. Şöyle üstten baktığımızda çamurluklar stabil. Bayağı bir çizgileri belli, hatları belirgin bir araç olmuş. Camlarımız şeffaf, iç döşemelerimiz siyah. Sürücü ve yolcu koltuğunun camları açık, üstte sunroofumuz var. Camlarda herhangi bir silecek vesaire yok. Kaput kısmımızda şöyle motor bloğunun üzerine bir detay eklemişler. Farlarımız kapanıp açılan farlardan kapalı vaziyette gelmiş. Ön tarafa bakacak olursak ızgaramız altta gayet tatlı. Sinyal lambalarımız gayet hoş, güzel detaylandırmışlar. Arka kısma gelecek olursak bunun plakasında da Hot Wheels yazıyor. Üzerinde RX-7 yazıyor şurada arkadaşlar. Diğer tarafta Mazda yazıyor. Stoplarını gayet tatlı yapmışlar. İki tane egzozumuz var. Bu diğerlerine nazaran bir tık daha başarılı bir araç. Buna 8 puan veriyorum ve uğurluyorum. Sırada serinin dördüncü aracı 88 model Honda CR-X. Bunun dışarıdan rengi çok tatlı gözüküyor arkadaşlar. Bakalım önce lastiklerini kontrol edelim. Plastik alt taban, plastik lastikler ama lastikler akışkan. Aracın rengi tatlı bir mor olmuş. Aracımızda diğer araçlardaki gibi değişik bir stickerımız mevcut. Şurada Hot Wheels stickerımız mevcut. İnce bir krom çizgimiz mevcut şu alt tarafta. Camlarımızda herhangi bir film mevcut değil. Hiçbir camımız açık değil. Aynalarımız ve kapı kolumuz mevcut. Arka stop biraz öne doğru taşmış burada. O detay daha tatlı olmuş. Şurada da sinyal lambamız, ön taraftaki sinyal lambamız biraz kenardan taşmış. Böyle olduğunda arabalar daha tatlı gözüküyor benim gözümde. Diğer tarafa gelecek olursak aynamız var. Yine aynı stickerlar tekrar etmiş. Kapı kolumuz mevcut. Depo kapağımız mevcut.
Başka bir farklılık yok. Üstten baktığımızda yine şeffaf camları görüyoruz. İç döşememiz siyah renkte. Aracın rüzgarlığı ve tepe kısmı hiçbir detayı yok. Sade mor ama boyasının rengi güzel olduğu için bence kötü durmamış. Ön kısma gelecek olursak kaputta şöyle bir kabartmalı detayımız var. Kabartmanın üzerine de sticker yapmışlar. Gayet hoş olmuş. Şu detayı da atlamayayım. Ön camlarda da silecek detayını eklemişler arkadaşlar. Ön kısma gelecek olursak ızgaramız altta mevcut. Şurada bir detayımız var. Far detaylarımız güzel olmuş. Farda sanki böyle bir şeyler yazıyor gibi ama okuyamadım. Yani şuraya sanki farın içine birileri bir şeyler yazmış gibi olmuş ama onu net bir şekilde görüp okuyamadım. Honda'ya benzemeyen bir Honda logomuz var burada arkadaşlar. Arka kısım daha güzel olmuş ön kısma göre. Sade yekpare bir stopumuz, ortada kocaman CRX yazımız, onun üzerinde de siyah üzeri beyaz Honda logomuz gayet tatlı durmuş. Plakalığımız mevcut, plakamız yok. Egzozlarımızı koymuşlar arkadaşlar. Arka kısmı bence gayet tatlı olmuş. Plaka da koysalarmış tadından yenmezdi ama buna da şükür diyoruz. 10 üzerinden buna da 8 verip uğurluyorum. Sırada serinin 5. aracı olan Porsche 356 Outlaw. Şöyle yeşil rengiyle değişik bir araç. Onu da hemen özgürlüğüne kavuşturalım. Lastiklerimiz içeride kalmış. Gayet hoş gözüküyor. Şöyle çamurluğun içinde. Diğer tarafta da aynı şekilde. Şöyle bir bakacak olursak iki tarafta da aynamız yok. Yolcu ve sürücü koltuğunun camları açık. Kapı kolumuz bu tarafta mevcut. Şurada Porsche yazısı. Üzerinde de değişik bir alevli sticker'ı var. Arabaya yandan baktığımızda bence tatlı gözüküyor. Öteki yandan bakacak olursak yine aynı fakat depo kapağını göremedim. Kapı kolumuza kadar her şeyi birebir aynı, aynen depo kapağı o depo kapağı öteki tarafta da yok. Kelebek camlarında minik bir çizgi detayları var. Evet, bu tarafta da öyle. Üstten bakacak olursak bagaj kısmını bayağı bir detaylandırmışlar arkadaşlar. Arka camımız sade ve ufak olmuş. Ön camımıza gelecek olursak ön cam da gayet ufak. Ha, depo kısmını buraya koymuşlar arkadaşlar. Değişiklik olmuş. Şöyle daha yakından göstereyim.
Şu detayları çok güzel yapmışlar. Bayağı belirgin ve vurgulamışlar. Kaputtaki çizgilerimiz hoş. Boyayı öyle güzel atmışlar ki yani o çizgileri kötü göstermemiş. Farlarımızı iyi detaylandırmışlar. Geçen gün açtığım Porsche dümdüz gıpgri bir şey yapmışlardı. Bunda en azından ortaya böyle bir çarpı marpı olmuş. Çok tatlı olmuş. Şöyle diğer detaylarımız da bu şekilde arkadaşlar. Ortada Porsche'nin logosu mevcut. Arka kısma gelecek olursak şurada da muhtemelen Porsche yazıyor ama yazıları biraz birbirine girmiş ufak olduğu için. Stop lambalarımız gayet tatlı. İki tane de şöyle altta egzozumuz var. Bence gayet başarılı bir araç. Bence gayet başarılı bir araç arkadaşlar. Buna da 10 üzerinden 7 veriyorum ve sıradaki araca geçiyorum. Serinin 6. aracı 65 model Pontiac GTO. Şöyle onu da hızlıca çıkartalım kutusundan. Alt kısmımız plastik, lastiklerimiz akışkan. Ön lastik arka lastiğe göre bir tık ufak. Jantlarımız diğer modellerle birebir aynı. Hepsinin jantını aynı olacak diye anlaşmışlar muhtemelen. Bu aracımızın da lastiği içeride kalıyor. Klasiklerden tatlı bir araç. Kapımız açılıyor mu? Hayır, hiçbir şey açılmıyor. Camımız komple açık. Kupe araçların tek parçada inen camları gibi. Evet, diğer tarafta da aynı şekilde. Şurada kelebek camımız var. Ön taraftaki camda sileceklerimiz detaylandırılmış. Arka cam biraz ufak. Herhangi bir ayna mevcut değil. Bu tarafa baktığımızda GTO yazıyor arkadaşlar. Şu ön tarafta da Hot Wheels sticker'ımız var. Sarı dikine çizgilerle hoş bir detay yakalamışlar orada. Bence güzel olmuş. Arabanın rengine de yakışmış. Diğer tarafa gelecek olursak burada da aynı şu tarafta GTO yazıyor. Kapı kolumuz mevcut. Hot Wheels sticker'ımız var. Alt tarafta sticker'ımız, üst tarafta da çizgimiz mevcut. Üstten bakacak olursak arka tarafta çizgilere devam ettirmişler. Bagaj çizgileri gayet belirgin. Arka kısmının çıkıntıları çok hoş gözüküyor. Üst tarafımızda herhangi bir sunroof veya cam tavan. Zaten o zamanlar öyle bir şey yoktu da ben yine de söylüyorum. Şimdi ön tarafa gelecek olursak kaput kısmımız gayet hoş. Silecekleri demin söylemiştim. Kaputta şöyle bir kabartı var. Motor bloğunun üzerinde gayet hoş bir detay olmuş.
Izgaralarımız hoş. Farlarımız 2-2-4 parçadan oluşuyor. Ufak bir far kullanmışlar. Ama stickerlandırırlarken biraz özensiz olmuş. Hani koli kalemiyle resmen siyaha hani bir nokta koyalım da gitsin der gibi olmuş. Arka kısma gelecek olursak arkası sade ve güzel olmuş. Aracın şurada markasını vesairesini beklerdim bir şeyin yazmasını. Mesela şurada kocaman bir Pontiac yazmasını isterdim. Yani öyle bir beklentim vardı ama beklentimi karşılamadı. Şöyle iki tane nokta, muhtemelen bunlar egzoz çıkışları. Şurada da plakalığımız var ama herhangi bir plakamız mevcut değil. Araç uzun diğerlerine göre, yani çok aşırı bir farkları yok. Buna da 7 veriyorum ve gönderiyorum. Evet, serimizin 7 numaralı aracı Recep İvedik'in aracına benziyor arkadaşlar. 81 model Toyota Starlet KP61. Şöyle bir çıkaralım bunun içinden. Aracın lastikleri minnacık. Zaten arabada minnacık. Şöyle diğerinin yanına koyacak olursak aradaki fark uçurum. Alt kısmımız metal gibi ya. Vallahi metal. Yok la. Vallahi metal gibi duruyor ya. Arkadaşlar alt kısma gelecek olursak alt kısmı metal gibi tok bir ses çıkartıyor. Eldiven olduğu için tam anlayamıyorum. Şurada Starlet yazıyor. Siyah üzeri altın harflerle. Altında yine bu beyazlı sarılı alev sticker'ımız mevcut. Şurada minik bir gizlenmiş depo kapağımız mevcut. Yanda sinyal lambamız mevcut. Herhangi bir aynamız yok. Kapı kolumuz mevcut. Camlarımızın ikisi de şeffaf ve kapalı. Diğer yana gelecek olursak, diğer yanda da herhangi bir aynamız yok. Aynı detaylar burası da için geçerli. Üstten bakacak olursak çamurlukları dışarı çıkmış. Gayet tatlı gözüküyor araç arkadaşlar. Üst kısmımız sade ve güzel. Ön tarafa gelecek olursak yine sticker detaylandırmışlar. Kaput çizgilerimiz belirgin. Araçta bir silecek mevcut değil. Ön camımızda hafif bir film var. Şu tarafta yok gibi geldi bana film. Daha hafif gibi, arkayı daha net görebiliyorum ama yok, tamam. Değil mi? Aynen.
Aracın genelinde bir numara film var gibi arkadaşlar. Şöyle detaylı baktığımda iç döşeme de siyah olduğu için anlaması biraz zor oluyor. Ön kısma gelecek olursak farlarımız var. Çok da fena değil. Yine o siyah detayı bir tık kendilerince katmışlar. Sinyal lambalarımız mevcut. Basit, sade, güzel bir ön çalışma olmuş. Arka kısma gelecek olursak arkası önden daha güzel. Şurada bir camın olduğu yerde bir çıkıntımız gibi bir şey var. Ben onu stop lambası zannettim ama değil. Burada minik çıkıntı olarak bir rüzgarlığımız mevcut. Stoplarımız gayet hoş olmuş. Plakalığımız mevcut. Plakalığımızda Hot Wheels logomuz yer alıyor. Egzozunu göremedim. Şuraya geliyor. Evet, buradaymış egzoz arkadaşlar. Şurada bitiyor. Dışarıya kadar gelmiyor. Altta kalıyor arabanın. Şurada bir sticker'ımız var. Toyota Starlet yazıyor arkadaşlar. Okuması biraz zor. Çok minik harflerle yazmışlar. Araç genel olarak ortalama bir araç. Buna da 10 üstünden 7 veriyorum ve gönderiyorum arkadaşlar. Günün ve serinin son aracına geliyoruz şu an. 69 model COPO Corvette. Evet, bunun altı bariz metal arkadaşlar. Arka lastik ön lastiğe göre bir tık daha büyük. Şurada hava kanallarımız mevcut. Şurada Hot Wheels logomuz var. Sticker'ımız yekpare ve güzel olmuş. Siyahla detaylandırmışlar. Daha da çekici olmuş. Mavinin üzerine yakışmış. Camımız açık. Herhangi bir aynamız mevcut değil. Öteki tarafa geçecek olursak burada da bir aynamız yok. Camımız açık. Aynı detaylar burada da bizi karşılıyor. Üstten bakacak olursak çamurluklarımız hafif dışarıda. Bu da aracı daha sportif ve yarışa hazır göstermiş. Bence güzel olmuş. Arka kısmımızda bagaj detayımız yok. Şurada hava kanalları var. Orta kısmında şöyle bir nokta var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Üst kısmımız komple kapalı. Aracın kaputu neredeyse arabayla aynı boyda olduğu için bayağı bir detay içeriyor arkadaşlar. Şöyle motor bloğunun üzerinde bayağı bir büyük kabartmamız var. Şurada girinti çıkıntılarımız mevcut. Araçta sileceğimiz yok. Şunların ne olduğuna dair bir fikrim yok. Yani far olduğunu umut ediyorum. Sticker'ımızı ortadan boydan boya atmışlar. Siyah sticker'la da şöyle U şeklinde dönmüşler. Tatlı bir tasarım olmuş. Izgara kısmımıza gelecek olursak şurada iki adet sis farı ve ortada da far tarzı bir şey var ama ne olduğunu çözemiyorum. Şurada Corvette logomuz bizi karşılıyor. Şuraya Corvette'in logosunu oturtmuşlar arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Aracın arka kısmına gelecek olursak stoplarımız gayet güzel. Şurada Corvette yazısı var. Plaka bölümümüz var fakat plaka yok. Diğerlerinde Hot Wheels logosu vardı en azından. Buna da koysalardı fena olmazdı. Şuraya egzoz için çıkış yeri yapmışlar fakat egzozun herhangi bir gelen borusu mevcut değil. Stopları tatlı. Araç genel olarak diğerlerinden bir tık daha üstte detay olarak buna da 10 üzerinden 8 veriyorum ve günü sonlandırıyorum. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.